Herkese merhaba arkadaşlar. LauRex T R, e, hoş geldiniz. Ben Umut. E, gördüğünüz gibi e, ilk videom, kanalım yeni. E, normalde zaten direkt introya açacaktım ama böyle bir videoyu da koyayım dedim. Videonun başında intro da olacak. E, her neyse. E, bu, bu video böyle hızlı bir şeydi. E, yeni seri, yeni videolar hakkında düşüncelerim var. E, farklı kişiler de gelecek ama yani bu kanal tek başıma yöneteceğim ama farklı kanallardan da arkadaşlar gelecek. Onlara da yeni seriler hakkında şey yapacağız. Örneğin e, Minecraft'ta falan çekmeyeceğim sürekli. Değişik değişik oyunlar olacak. E, şu ekranda gördüğünüz şey normalde kapak fotoğrafım yani YouTube'da ama sadece şu şekil çıktığı için e, şey gözüküyor. Ama yine de ismim gözük, şey, LauRex T R gözüksün yeter. E, LauRex T R ne diye sorarsanız benim oyun içi ismim, onu kullanıyorum. E, bu bu kadardı arkadaşlar. <laughs> Diyecek bir şey bulamadım. Her neyse, bir videoda, e, bir sonraki ikinci videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.